Yukarıdaki verilere göre alan A B C'de kaç santimetre karedir diyoruz sevgili gençler. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bir ikizkenar yamuk ve alt tabanla üst taban var elimizde. O zaman yükseklik lazım. Yüksekliği oluşturmak için şuradan bir diklik indirelim aşağıya. Bakınız, yüksekliği indirdik ve buraya h dedik. Şu D H uzunluğu nedir? İkizkenar yamukta tabanların farkı bölü ikidir. on beşten dokuz çıkarsa altı, ikiye böldüğümüz zaman üç. Tamamı on beş olduğu için şuraya on iki kalacaktır. Bakın dikkat edersek burası dik, yani burada bir öklit şekli var. Buraya h dediğimiz zaman h kare eşittir on iki çarpı üç yani otuz altı. O zaman h eşittir altı olarak bulunur. Dolayısıyla artık yamuğun alanını bulmak gayet basit oldu. Alt taban on beş artı üst taban dokuz çarpı yükseklik altı bölü iki. yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki olarak buluruz. Cevabımız E'dir.